Proton denen pozitif yük, nötron denen yüksüz tanecikle oluşmuş ve etrafında elektron denen bir hareketli taneciğin olduğunu varsaydık. Ve bu taneciklerin aralarında belli bir matematiksel işlem olduğunu deneysel işlemlerle gördüler. Şimdi arkadaşlar biz atomumuzu yeniden tanımlayalım. Yumurta şeklinde yapmıştık ama aslında atomumuz yumurta şeklinde değil. Nasıl arkadaşlar? Bizim çok bildiğimiz arkadaşlar ve ilkokulda da çok çizdiğimiz bir çöp adam şeklinde aslında atom. Evet, biraz tabii şöyle yaparsak biraz kilolu bir çöp adamımız olsun. Evet arkadaşlar, çöp adamımızın sağ alt bacağında proton sayısı ve sağ kolunda arkadaşlar atom ağırlığı yani kütle numarası, sol bacağında elektron sayısı, sol kolunda ise elektron yükü var arkadaşlar. Evet, daha demin yaptık. Nötronu yaptık, elektronu yaptık. Ne eksik arkadaşlar? Nötron. Çöp adamımızı böyle kilolu gösteren ise nötron sayısıydı arkadaşlar. Biz bunların üzerinden atomları inceleyeceğiz. Örneğin sodyum atomuna baktığımızda sodyum atomu on bir protonu vardır. yirmi üç kütle numarası vardır. Artı bir elektronu vardır. Şimdi arkadaşlar biz ne demiştik daha demin? Kütle numarası eşittir proton sayısı artı nötron sayısı. Proton sayısı eşittir elektron yükü artı elektron sayısı. Evet. Proton sayımız kaç? on bir. Kütle numaramız kaç? yirmi üç. Peki nötron sayımız ne çıkar arkadaşlar şuradan işlemi yaptığımızda? on iki. Neden? Bununla proton sayısıyla nötron sayısının toplamı yirmi üçtür. Yine şuraya geldiğimizde proton sayımız on bir. Elektron yükümüz kaç? Artı bir. O zaman arkadaşlar elektron sayısı ile elektron yükünün toplamı on bir olmayacak mı? O zaman burası kaçtır arkadaşlar? on. on, bir daha on bir yapar. Yeni bir örnek yaptığımızda örneğin arkadaşlar Magnezyum elementi M G. Magnezyum elementi on iki protona, yirmi dört kütle numarasına ve artı iki elektron yükü olsun. Şimdi bakalım arkadaşlar. Proton sayısı artı nötron sayısı kütle numarasını yapmayacak mı? Evet. Proton sayım kaç? on iki. Nötron sayım kaç? Kaç olmuş ki yirmi dört çıkmış. Demek ki nötron sayım da on ikiymiş arkadaşlar. Yine şuraya baktığımızda elektron sayım burası değil mi? Burası. Elektron sayısı artı elektron yükü. Proton sayısını vermeyecek mi? Verecek. O zaman şurası nedir arkadaşlar? on. on, iki daha on iki yapar. Bir örnek daha yapalım arkadaşlar. Örneğin flor elementi. F ile gösterilir. Proton sayısı dokuz, kütle numarası on yedidir. Şimdi arkadaşlar ve elektron yükü eksi bir olsun. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi şu atomun nötron sayısını buldu bana diyor. Nötron sayısı neredeydi? Buradaydı. Elektron sayısı neredeydi? Buradaydı. Bilinmeyen var mı başka? Yok. Elektron yükü, kütle numarası, proton sayısı. Şimdi arkadaşlar nötron sayısı ne çıkar o zaman? Bununla proton sayısıyla nötron sayısının toplamı on yedi değil mi? on yedi. dokuzla neyi toplarsam on yedi olur arkadaşlar? sekiz. Peki benim elektron sayım varmış. Ben onu eksi bir ile toplayıp dokuz bulmuşum. O zaman elektron sayım kaçtır arkadaşlar? on. ona eksi bir eklediğinizde dokuz çıkar. Ben atomun nötron sayısında, elektron sayısında rahatlıkla bulmuş oldum. Dikkat edin arkadaşlar. Bu gruplara biz şu şekilde çizersek geçiş elementleri, geçiş elementleri, diğer tabirle yarı metaller, daha doğrusu geçiş metalleri, geçiş metalleri ve diğer adı da arkadaşlar D bloğu elementleri. Elementleri. Evet arkadaşlar, biz buranın adlarını verdik. Tablodaki her grubun belli bir adı var. Bunlar B grupları, B grupları da D bloğunda bulunuyor. Bu bloklar, bu gruplar neye geliyor arkadaşlar? Bir site düşünün. O site birbirinden neyle adlandırılır? Özel isimlerle. Biz de atomları belli gruplara ayırıp onları özel isimlerle ayırmışız. Şuradan devam ettiğimizde arkadaşlar, şu şekilde şurada bor elementi bulunur. Atom numarası beştir. Borun hemen altında alüminyum atomu bulunur. Atom numarası on üçtür. Evet arkadaşlar, devam ettiğimizde biz şuradaki gruba üç A grubu diyoruz. Borun hemen yanında bizim çok kullandığımız ve hayati önem taşıyan karbon elementi var. Karbon elementinin atom numarası altı. Karbon elementinin hemen altında silisyum elementi bulunuyor. Silisyumun atom numarası on dört. Biz bu gruba da dört A grubu diyoruz. Karbon elementinin hemen yanında azot elementi bulunuyor. Azot elementinin ise atom numarası yedi. Azot elementinin hemen altında ise fosfor elementi bulunur. Bunun atom numarası da on beştir. Ve biz bu gruba da beş A grubu diyoruz. beş A grubunun hemen yanında arkadaşlar oksijen bulunuyor. Atom numarası sekiz. Oksijenin hemen altında kükürt bulunuyor. Kükürtün atom numarası on altı. Biz bu gruba da arkadaşlar altı A grubu diyoruz. Devam ettiğimizde oksijenin hemen yanında flor elementi bulunur. Flor elementinin atom numarası dokuz. Florun hemen altında klor elementi bulunur. Klorun atom numarası ise on yedidir. Biz bu gruba ise arkadaşlar yedi A grubu deriz. Evet arkadaşlar, yedi A grubunun hemen yanında sekiz A grubu bulunur ve ilk elementi helyumdur. Helyumun hemen altında neon bulunur. Atom numarası on. Neonun altında argon bulunur. Argonun atom numarası ise on sekiz ve biz bu gruba sekiz A grubu deriz. Evet arkadaşlar, şu şekilde de gördüğünüz gibi periyodik tabloyu biz kaba taslak çizdik. Burada dikkat etmemiz gereken noktalar. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir üstünden geçelim. on bir bir A, on iki iki A, on üç üç A, on dört dört A, on beş beş A, on altı altı A, on yedi yedi A, on sekiz sekiz A. Atom numaraları verilirken periyodik tabloda yerleri özellikle kimyasal özelliklerine göre dizayn edilmiştir. Şimdi arkadaşlar, periyodik tablomuzun ilk elementi hidrojen. İkinci elementi ise arkadaşlar Helyumdur. Buna baktığımızda biz <clears throat> normal şartlarda hidrojen ilk elementi, biz şuraya da arkadaşlar birinci periyot deriz. Hemen altındaki şu periyoda ise ikinci periyot, ikinci periyot, hemen altına üçüncü periyot, üçüncü periyot, hemen altına arkadaşlar dördüncü periyot deriz. Tüm bunlar bizim atomların varlığını belirtir. Tabi devam edebilir miyiz? Ederiz. En sonda arkadaşlar yedinci periyot bulunur. Yani arkadaşlar bir atom, bir periyodik tablo sayalım. bir, iki, üç, dört, yedi tane periyottan, yedi tane periyottan bir A, iki A, üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A, sekiz A. sekiz tane A grubundan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane de B grubundan oluşmuştur. Dan oluşmuştur. Evet arkadaşlar, periyodik tablomuz bu. Peki biz bileşikleri oluştururken neye bakıyoruz? Atomların periyodik tablodaki yüklerine. Şimdi atomlar bunlar. Periyodik tablo bu. Peki bu periyodik tablodaki atomların yüklerini ben nasıl bulacağım? Gayet basit arkadaşlar. Biz bir A grubunu, iki A grubunu, B gruplarını, üç A, dört A, beş A ve sekiz A gruplarının hepsini tek tek ne yapacağız? İnceleyeceğiz. Hepsinin kendine göre özel isimleri var. Şimdi arkadaşlar dikkat etmenizi istediğim bir nokta var. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar kaseti başa sarıyoruz. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş diye devam ediyor. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Periyodik tablodaki atomlar atom numaralarına göre sıralanmıştır. Yani periyodik tabloyu adamlar canı sıkıldığı için aman bir periyodik tablo yapalım da elimizde bulunsun diye yapmamışlar. Ne yapmışlar arkadaşlar? Belli özelliklerini incelemişler atomların. Ardından bu atomları periyodik tabloya atom numaraları yani proton sayılarına göre yavaş yavaş dizmişler. Evet arkadaşlar, şimdi şu hidrojen elementini alalım. Biz ne diyoruz? bir A grubunda bulunuyor. Ama hidrojenin yanında iki